on Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir. İnegöl işgal altında. on üç ay yirmi altı gün sürecek ateşten bir gömlek. Her sokakta tedirginlik, her evde umut saklıydı. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Osmanlı Devleti ile İtilaf Devletleri arasında imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası Anadolu işgal altına girdi. Özellikle on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'in işgali İnegöllüleri derinden üzmüş, işgalden bir gün sonra on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Cuma günü İnegöl'de İzmir'in işgalini protesto etmek için yaklaşık beş bin kişinin katıldığı bir miting gerçekleştirilmiştir. Yunanlılar İnegöl'ü bin dokuz yüz yirmi ve bin dokuz yüz yirmi bir tarihlerinde dört defa işgal ederler. Bu işgallerde İnegöl'de büyük tahribatlar gerçekleştirmiştir. Hasan Tahsin, Hafız Abdullah, Hüsnü Güven, Yeniceli Mecit, Ali Fahri, Hafız Vahit, Hacı Şevket, Laz İsmail, Vehbi Efendi, Edebeyli İzzet Bey, Kadıyoran Osman Ağa. Bu isimler Kuvayi Milliye'nin iskeletini kurdu. Kadınlar erzak taşıdı, gençler nöbet tuttu, yaşlılar dua etti. İnegöl kendi kaderini omuzladı. yirmi Mart bin dokuz yüz yirmi bir gecesi. Akıncı Müfrezesi Komutanı Hüsnü Bey ve neferleri Çukurköprü'de pusuya yattı. Teller kesildi, dere yatağı mevzi oldu. Hüsnü Bey'in işaretiyle ateş başladı. Konvoy dağıldı, cephaneler ele geçirildi. seksen beş sandık mavzer fişeği, yirmi yedi sandık el bombası, yüz yetmiş mavzer, iki yüz elli süngü, bir top. Hepsi cepheye yetişti. İntikam ateşiyle Yunanlılar tarafından Doma köyü harap edildi. Köyün meydanında topladıkları kadınları, çocukları ve yaşlıları caminin içine zorla soktular. Sonrasında camiyi ateşe verdiler. Çıkmak isteyenleri de vurdular. Doma köyünün ismi bin dokuz yüz yetmiş ikide değişti. Şehitler Köyü oldu. Bu isim bize emanet kaldı. Zor yıllarda vatansever yiğitlerimiz Selanik Beyazkule'de ve Milos Adası'nda esareti de tattı. Laz İsmail, Hafız Vahit, Şakir Çavuş, Hafız Abdullah, Nezir Dürüst, Osman Nuri Bey, Mehmet Ceyhan, Hüsnü Güven. Ellerinde urgan taşların üstünde yattılar. Hastalıklarla boğuştular. iki bin beş yüz vatansever bu sürgünlerde şehit oldu. İnegöl'ün en küçük yiğidi Küçük Kamil.
Küçücük yaşta korkusuzca istihbarat çalışmaları yaptı, yakalandı, Yunanlılara esir düştü, ömür boyu hapse mahkum edildi. Kurtuluş Savaşı sonunda yapılan mübadele ile Küçük Kamil Yunanistan'dan geri alındı. Ana vatana döndüğünde saygı ve törenle karşılanır. İstiklal Madalyası alan ilk Türk çocuğudur. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide başlayan büyük taarruz neticesinde elde edilen başarıyla Şükrü Naili Paşa komutasındaki birlikler İnegöl kapısına dayandı. Halkın yüreği çarptı, gözler doldu. altı Eylül sabahı şehir ateşten gömleği çıkardı, alnını göğe kaldırdı. on üç ay yirmi altı gün süren işgal bitti. İnegöl kurtuldu. dokuz Eylül'de Mustafa Tepe alındı ve zafer tamamlandı.
İnegöl kurtuldu. İnegöl kurtuldu.
Bu yol elbette kolay değildi. Her adımda fedakarlık, her sokakta acı, her köyde sabır vardı. İnegöl'ün kurtuluşu bir şehrin değil, bir milletin dirayetinin simgesidir. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Şükrü Naili Paşa, Hüsnü Güven, Dedebeyli İzzet Bey, Küçük Kamil, bu toprağı canıyla, kanıyla, aklıyla bizlere vatan yapmış tüm ecdadımızdan Allah razı olsun, ruhları şad olsun.